FESPA TV'den merhaba. FESPA Eurasia fuarındayız. Oldukça yoğun ve keyifli bir fuar geçiriyoruz.
FESPA Eurasia'nın başarılı olmasının genel sebebi FESPA'nın dünya tarafından tanınır olması, dünyadaki bu işle ilgili olan her firmanın çok net bir şekilde FESPA'yı bilmesi. Tabii diğer taraftan da FESPA'nın aynı zamanda çok güzel organize olmuş, uluslararası organizasyon tecrübesine sahip bir organizasyon oluşu.
FESPA uluslararası bir marka olarak katılımcılarına yurt dışına açılma fırsatları sunabilmesiyle gerçekten fark yaratan bir fuar olduğunu düşünüyorum.
FESPA uluslararası bir organizasyon. Dünyanın her yerinden birçok müşteri geliyor. Bu sebepten dolayı hem müşterilerimiz hem makine üreticileri arasında bilgi alışverişi çok üst seviyeye çıkıyor. Bu yüzden HP için çok önemli.
Yeni market, yeni piyasalar kazandırması açısından bir getiri bekliyoruz. Başka da açıkçası bizim için en önemli olan kısım bu farklı piyasalara açılabilmek. İran kökenli bir firmayız. Dolayısıyla FESPA Eurasia Türkiye'ye hizmet eden bir firma olduğu için Türkiye'deki çalışmalarımıza buradan devam edeceğiz.
FESPA TV'den merhaba. Şu an FESPA Eurasia fuarındayız. Burası TNR Expo İstanbul. Hoşçakalın.